Olanı bir bağlayalım. Sonra bir reklama çıkacağım.
Evet evet, evet. Biz de ona göre. Biz de ona göre konuşuruz yalnız.
Reklama çıkacağım. Dönüşte ona göre konuşalım.
Tabii bilelim.
Yunus Emre Sel, seni dinliyoruz. Şimdi Abdulkadir Parmak meselesi var. Tabii e, Haldun abinin de Zeki abinin de vurguladığı gibi daha resmi açıklama henüz gelmedi. Bekliyoruz. Toplantı yapılıyor mu? E, son bilgiler sende.
E, durum şu, öncelikle size ve konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim.
Hah.
Zeki abi, Haldun abiye selamlar. E, şöyle bir şey, Teknik Direktör Abdullah Avcı oyuncunun kadro dışı bırakılması yönetim kuruluna raporunu sundu.
Selamlar.
Yönetim kurulu bunu e, makul buldu, kabul edilebilir buldu. Ancak Başkan Ahmet Ağaoğlu kararı Karagümrük Spor maçından, Karagümrük maçının ardından verelim diyerek şu anda oyuncuyu izin verildi. Oyuncu şu anda izinli, antrenmanlara alınmıyor ve izin süreci Karagümrük maçının ardından e, tamamlanacak ve e, muhtemelen yönetim kurulu toplantıları salı günü gerçekleştiriliyor. Salı günü Abdulkadir Parmak'ın geleceğiyle alakalı olarak son karar verilecek. Ama tabii e, teknik ekibin bu noktadaki tutumu, tavrı oldukça net. Çünkü oyuncunun e, e, ısınma hareketlerinden sonra tribüne çıkmasının kabul edilebilir bir hareket olmadığını düşünüyor Abdullah Avcı. Bu noktadaki tavrı oldukça net e, ama Başkan Ahmet Ağaoğlu bu sorunun bir şekilde çözülmesini düşünüyor. E, dediğim gibi salı günü şu an kadro dışı süreci devam ediyor. Oyuncuya izin verildi. E, muhtemelen salı günü yönetim kurulu toplantısında bu karar netleşecektir. Ama e, anlık gelişmeler de olabilir. Tabii ki bir anda belki talepler hızlanırsa bugün yarın da resmi açıklama yapılabilir. Ama dediğim gibi şu an e, yaptığımız görüşmelerde aldığımız bilgiler e, bu sürecin Karagümrük Spor maçı, Karagümrük maçının arkasına, ertesine bırakıldığı yönünde.
Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi Zeki abi, yani şu salıymış.
Niye Karagümrük?
Salı günüymüş daha.
Tamam, olabilir de yani şimdi Karagümrük maçı sonrası. Oyuncuyu zaten idmana almıyorsun. E, kadroya almayacaksın. Karagümrük maçı sonrası diye bir şey olur mu ya? Hocayla dinlersin, oyuncuyu dinlersin. Hemen kararını verirsin. Ben öyle düşünüyorum. Yani işi süreci uzatırsan e, her tarafa çekilmeye başlanır. Hoca yıpranır, oyuncu yıpranır, yönetim yıpranır. Bu, bu yani benim söyleyeceğim.
Şimdi
Net olmak lazım.
orada Başkan Ağaoğlu işleri çözecek, yani mekik diplomasisi yapacak gibi bir ifade kullandı. Tam öyle söylemedi ama e, herhalde taraftar yani tatlıya bağlanacak.
Abi şimdi hoca kadro dışı bırak diyorsa hoca tatlı, ama hoca tat, tatlıya bağlanacak bir durum yok.
Hı, orada işte.
Hoca kararını vermiş, idmanı almıyorsa, maç kadrosunu almayacaksa sen hala salı günü toplantıyı bekleyip o süreç sonunda işte o, o gergin ortamdan uzaklaşmak, işte Karagümrük maçından e, bir galibiyet alalım, herkes rahatlasın, ondan sonra bu kararı veririm dersen e, iş uzar da uzar. Dediğim gibi bu süreçte Karagümrük maçına kadar bugün de konuşulur, yarın da işte konuşulur, maçtan sonraya kadar ya da maça kadar. E, hoca yıpranır, e, oyuncular yıpranır, yönetim yıpranır. Niye bu kadar geç kaldınız diye yarın öbür gün bilemiyorum. Yani her tarafa çekilebilir. Az önce dedik ya, ya kötü bir sonuç oldu mesela. Kö- kötü bir sonuç oldu. Ee, ne olacak? İşte Hocam bak işte kararlar veriyorsun ama kötü sonuç oluyor. Kötü de gidiyorsun. E, ne olacak? Salı günü hocayı da mı tartışacaksın? Yani e, burada dediğim gibi bir karar hoca vermişse hocaya saygı duyacaksın.
Evet.
Hocayı getirdiniz, e, takımın sorumlusu yaptınız. Hoca son derece başarılı. E, sonuç üzerinden okumayacaksın. Yani nereden nereye getirmiş seni, ona bakacaksın.
Peki.
Haldun abi de tabii.
Salı günü, Salı günü olayın takipçisi olacağız tabii ki de. E, yönetim bir açıklama elbette yapacaktır Abdulkadir Parmak'la ilgili. Son durumu da bize vermiş oldu böylece arkadaşımız Yunus Emre Sel. Şimdi muhabir arkadaşlarız. Tabii şimdi Abdulkadir Parmak konusunda Yunus Emre Sel bize bilgiyi aktardı Trabzon'dan, yerinden. Salı günü bir karar verilebileceğini ifade etti. Ee, Zeki abiye göre bu kabul edilemez bir davranış.
Evet, niye bu kadar? Yani hoca kadro dışı bırakılsın denildiyse hemen uygulamaya geçilmeli.
Disiplin.
Ya da hocaya şu söylenebilir. Yani salıyı beklemeden hocam e, biz bu kararını kabul etmiyoruz. Durumu ortaya çıkar salı gününe kadar. Hoca konsantre olamaz en başta Karagümrük maçına. Yani önümde yarın maçım var. Böyle bir durum var. İdman alınmıyor. Oyuncu kadro dışı bırakılmış ama yönetim e, salı gününü bekleyelim.
Niye hala
Salı gününü beklersen e, yarın maçı kaybedersen kötü sonuç çıkarsa ortaya e, o zaman e, takım içindeki e, disiplini e, sağlamasına müsaade etmemiş olursun. Salı gününe kadar beklemiş olursun. Benim naçizane fikrim bu. Tabii ki yönetim bilir. Orada bizim bilmediğimiz şeyler de olabilir. Hocanın kararı ama hoca bir karar vermişse e, siz o yetkiyi hocaya vermişseniz kararına sonuna kadar saygı duyacaksınız. Tıpkı Başakşehir yönetiminin geçen yıl şampiyonlukta başrol oynayan Demba Ba konusunda Aykut Kocaman'ın verdiği karara duyduğu saygı gibi. Anında biletini kestiler. Yani bazen yanlış olduğunu düşünsen de bir davranışın hani e, sorumlu hocaysa hoca istiyorsa yapacaksın. O yaralı parmağı keseceksin ya da pansumanlı yapacaksın. Benim düşüncem bu.
salı gününe bekle yani
Ha, salı günü ters bir karar çıkarsa, ters bir karar çıkarsa bu sefer hoca işte kadro dışı bırakılması istenmişti ama o, biz yönetim kurulu olarak e, para cezasını uygun gördük de giderse iş sıkıntı olur diye düşünüyorum tabii ki.
şu da vardı.
Benim düşüncem bu.
Bu sizin. Şu da var tabii şimdi bir, böyle bir oyuncuyu işte Parmak geleceği olan bir oyuncu, e, Trabzonspor'un yetiştirdiği önemli. Yani acaba o oyuncuyu kaybetmeyelim. Olabilir, gençtir, yapabilir bir hata. Bir nefes alalım, bir dinlenelim, ondan sonra bir karar veririz diye mi düşünüyor yönetim acaba Haldun abi?
Ya bu yönetimin bu kararı almamasının sebebi şu bence, e, biraz e, zaman bazı şeylerin üstünü örter düşüncesiyle bence karar vermiyorlar bir anda. Yani birkaç gün böyle hani şey, çünkü şöyle bir güzel söz var. Yani ben ona çok inanırım e, ve herkes de bu sözü bir kenarına yazması lazım. Öfkeliyken verdiğin kararlar sonradan en çok pişman olacağın kararlar oluyor.
Biraz hoca öfkeliyle, öfkeyle karar verdi. Mesela bunu diplomasiyle de yürütebilirdi hoca. Yani şöyle, yine Abdulkadir Parmak'ı istemeyebilirdi. Ertesi gün gelirdi, yönetime telefon açardı. Yönetimle derdi ki e, ya şu tür bir disiplinsizlik yaptı. Bununla ilgili bir e, rapor yazmak istiyorum. Bilin ve böyle bir, yani mesela böyle bir diplomasiyle gitseydi bence daha doğru olurdu. Hoca şimdi o son altı dakikada gelen gol, bir anda hocanın e, dikkat edersen maç sonu açıklamasının içerisinde hı hı. de var. Duygular, evet. Anlar bilmem falan gibi sözler söylüyor. O kızgınlıkla geldi, geldi, üzüldü, onu söyledi.
Kızgınım dedi, üzgünüm dedi.
Şimdi ondan sonra geri adım atamaz artık hoca. Yani evet. Onu yaptıktan sonra geri adım atamazsın. Onun için de diyorum ki lütfen, lütfen öfkeliyken karar vermeyin. O kararlar sonradan en çok pişman olacağınız kararlar oluyor. Belki hoca burada çok pişman olmayacak. Hani ben Abdülkadir gider başkası gelir diyecek. Ama netice itibariyle Abdülkadir de Trabzonspor için bir değer yani. Öyle bakmak lazım. Tabii. Trabzon'un yetiştirdiği bir çocuk. Yani öyle bakmak lazım. Onun için yani ben e, yönetimin bu noktada orta yolu bulma çabasını ortaya koyacağını düşünüyorum. Ama Abdullah Hoca'nın buradaki ne kadar e, keskin davranacağı ya da ne kadar toleranslı davranacağına bağlı Abdülkadir'in kaderi diyor.
Şimdi Güvenli Evren diyor ki Emre Kaplan hazır ama ben şu soruyu sormayı unuttum Haldun abiyle Zeki abiye. Biraz daha bekletelim Emre Kaplan'ı, Galatasaray'a geçeceğiz ama Belözoğlu'nun Beşiktaş Başkanı ile ilgili söylediklerine hiç değinmedik, söylemediniz.
Ha evet. Evet yani ben bir not, not almıştım. İşte şöyle diyor. Bazı şeyler onların istediği için gitmiyor.
İstediği gibi.
İstediği gibi gitmiyor. Evet. Onun için bu tür açıklamalar yapmasını yapmalarını bir anlamda doğru buluyorum diyor. Yani e, aslında hem Sergen Yalçın'ın maç sonu açıklaması hem e, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları genel anlamda camiayı e, ortak amaçla diri tutmaya çalışıyorlar. Yani burada herhangi bir şey yok yani ortak amaçla diri tutmaya çalışıyorlar.
Aynen.
Ve ben Beşiktaşlı birçok kişiyle de konuşuyorum. Hani camiada eyvah bir şeyleri kayıp mı ediyoruz havasında görmüyorum. Yani söylenenleri söylüyorum, görmüyorum. Ve son derece naif bir şekilde Beşiktaş'ın yaptığı açıklamaları normal karşılamış. Gayet de güzel bir üslupla söylemiş bunu. Tabii ki bugün aynı durumda Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor olsa onlar da camiasına bu mesajı vermeye çalışacak. Benim düşüncem bu.
Son derece şık, Emre Belözoğlu'nun kişiliğine yakışır cümleler. Başka bir teknik direktör olsa, yabancı bir teknik direktör ya da işte ne bileyim herhangi X bir teknik direktör olsa şunu söyleyebilir. Kardeşim nereden biliyorsun şampiyon olacağını? Bu kadar garanti nasıl konuşabiliyorsun? Belki biz şampiyon olacağız deyip ortamı gerebilirdi. Son derece şık. Zaten Fenerbahçe yönetimi Emre Belözoğlu geldikten sonra yönetim de, teknik direktör de, muhalefet de sessizliğe büründü. Takım full şampiyonluğa konsantre olsun diye o kadar güzel ki ortam Fenerbahçe'de şu anda. İşte Sayın Ali Koç maçtan sonra konuştu.
E, ne dedi? İşte pandemiyi anlattı, işte hastalığı nasıl geçirdiğini anlattı, koronavirüsü, dikkatli olun dedi. Hep güzel şeyler söyledi. Yani herkes şu anda muhalefetten ses çıkmıyor.
Doğru. Aynen.
Başkan ya da yöneticiler hakem üzerinden, işte ne bileyim futbolcular üzerinden oyunu okumuyor. Sessizlik, takım tamamen şampiyonluğa odaklansın diye güzel bir karar almışlar. Ee, güzel gidiyorlar ama Ahmet Nur Çebi'nin, Ahmet Başkan'ın söyledikleriyle ilgili Emre Belözoğlu'nun sarf ettiği cümleler böyle yılların deneyimi hocaların ya da futbol adamlarının söyleyeceği cinstendi. Ee, çok e, güzel, e, fair play anlamında olağanüstü e, hoşuma giden cümleler oldu. Tebrik ediyorum Emre Belözoğlu'nu.
Evet, şimdi Galatasaray'a geçelim. Yoksa başka notun Haldun abi, Zeki abi senin de yoksa Galatasaray'a geçelim.
Yok yok, başka bir notum yok. Yani yani kırıcı olmadığı sürece e, tabii ki e, rekabetin tatlı tarafı bunlar. Kırıcı, evet, hakaret edici, aşağılayıcı olmadığı sürece tabii ki bir taraf ben şampiyon olacağım diyecek. Diğer taraf da ben şampiyon olacağım diyecek. Önemli olan birbirlerini kırmadan, üzmeden bu cümleleri sarf etmeleri.
Emre Kaplan.